Merhabalar, tekrar kanala hoş geldiniz. Bugün e, Fear That Gives Men Wings bölümüyle devam ediyoruz.
Yes, sir.
Yani insana kanat veren korku.
It's the end of the world as we know it. Man, I don't feel fine. I don't feel anything. Not a thing.
İnsanı kanatlandıran korku mu desek ya da.
Please on my butt up.
Nereden gideceğiz? Şunlar zararlı vatandaşlar mı? Yo. Evsiz abiler bunlar ya. Bunlarla bir sıkıntımız yok bizim. Ha bu arada önceki bölümde e, billboard'da ne yazdığını anlayamadım demiştim. Şey, yani anlayamayacak bir şey yokmuş aslında. Cinayet diye bağırıyormuş manşetler. Benim için. Alex'i öldürdük ya güya. Luigi's Laundry. Cinayet, cinayet diye bağırıyormuş gazeteler. Yine mi fare?
To get to the roof, I'd need to get to the elevator through the locked door up ahead.
Çatıya gitmem için bu kapının arkasındaki asansöre geçmem gerekiyormuş.
Pizza delivery.
Never seen you before. Buzz off, Joker.
<laughs> Bunun arkasında asansör varmış, oraya gitmem gerekiyormuş. Gittim kapıyı tıkladım. Pizzacı dedim. Pizza getirdim size dedim. Sizi bu, seni burada hiç görmedik. Defol buradan dedi adam. Kapattı kapıyı suratımıza. Tamam mı gideceğiz? Ne oldu? Sinir bozarsak. Sinir bozamıyoruz. O kapıdan girmem gerekiyor. Kapıyı nasıl açacağız ama? Şuralara bakalım biraz. Şuraya mı? Hayır, orada bir şey yok. Evet, bu kapıdan gireceğiz. Başka yol yok çünkü. Ne oluyor lan? Oğlum ben size hiç güvenmiyorum ama.
Max Payne?
Evet, el bombasıyla işimizi hallediyoruz. Aynen. O abilere güvenmiyorum demiştim. Bu ne lan? Kapı kırıldı buradaki. Oo güzel. Sen uslu bir çocuksun. Aferin sana. Lan öldük. Öldüm birader. Ne yaptın ya? Ah, burada bir şey yok. Buradan da gidemiyoruz.
What the hell? What the hell?
Hop.
Fareleri de mi yaktık lan? Ulan fareleri de yaktık ya. Şu silahları alalım. Molotof'a ulaşmak çok. İki kere beşe basmam gerekiyor. E, üst kata merdivenden de çıkıyoruz şu anda. Acaba oradaki üst katı mı?
No, don't shoot. I ain't.
You know the clowns at the laundry?
Me? No.
You're no good to me then.
What? No, no, no. The laundry, yeah. I know him, yeah.
Get me in there.
Okay, okay, okay.
Ha, bu adam beni içeri sokabilecek. Çamaşırhanedeki elemanları tanıyor musun dedi. Tanımıyorum dedi. O zaman bir işime yaramazsın dedi Max sen. Kafası, kafanı sıkabilirim yani getirdi lafı. O da dedi ki tamam tamam seni sokacağım içeri dedi. Dedim ben de. Burada yukarıya yol var hala diyecektim, yokmuş. Açılıyor mu? Açılmıyor. Tamam. Sen beni şimdi içeri sokacaksın dayı. Gel bakalım. Asyalı mısın sen? Sanki bir Asyalı şivesi aldım kendisinden ama. Bir Çinliymiş gibi. Sana aferin. Sonun böyle olabilirdi. Gel reis. Fareymiş lan, kurbağa, kurbağa gibi. Hadi bakayım.
It's me. Open up. Let me in quick.
Not so fast. The password. John who?
Come on. Okay, John Woo.
All right. Come right in.
Aa, pasaport John.
It's a trap! It's Payne!
Alın size. Sen hemen beni sat, tamam mı? Lan ben seni öldürmeyecektim ki. İçeri girip tuzak bu diye bağırmasan. Burada ne oluyor? Burada bir kumar masası var. Oo. Clash Royale. Vay arkadaş, en yüksek kağıt. Bu da Clash Royale. Bu da Clash Royale. Bu da Clash Royale. Oğlum hepiniz kazandınız mı? Hepiniz hile mi yapıyorsunuz kardeşim? Bu nasıl bir oyun? Böyle bir oyun mümkün mü? Herkesten yüksek kağıt var. Oha dayı. Yok zaten biliyorduk buranın şey olduğunu da. Para aklama yeri burası herhalde. Biraz Al Capone göndermesi var sanırım burada. Çamaşırhane falan var. Para, ha, para basıyorlar burada. Para basıp koliliyorlar. Vallahi adamlar için kolayını bulmuş ya. Adamlar parayı basıyor, kolye koyuyor. Bu kadar basit. Sizde zırh falan yok. Siz, bazı adamlar diğerlerine göre daha farklı ölüyor anladığım kadarıyla. Daha kısa sürede ölüyorlar. Bazıları daha uzun sürede ölüyor.
Burada bir şeyler yok. Oo işte bu. Hadi gidelim. Asansör var. Buradan giriliyor mu? Hayır. Evet, yakar mı? Yakacağız şimdi bu gezegeni. Ama lütfen bölüm bitmesin yani. Bölümün bitmesini istemiyorum. Çok kısa sürdü çünkü. Evet. Neyle çıkalım? Ingram'larla. Ingram'ın mermisi yokmuş. Evet, bu tarafta bir şey yok. Burada bir şey var mı? Burada da yok. Ee, ha, şu kapı var.
Killer storm.
Kimin evine geldik lan? Jack Lupino mu var?
Take whatever steps necessary. Here stated that Valkyrie represents
Çıktı.
the N Y P D.
What the hell?
Max Payne.
Adam elinde levyeyle çıktı.
Take whatever steps necessary.
Ulan sen kötü bir adam değil miydin yoksa? Ama hiçbir zaman bilemeyeceğiz bunu. Televizyona bir bakalım.
The N Y P D is New York City is in crisis tonight, with reports of Valkyrie-related gang war in the streets of the Bronx. Apparently, Max Payne, wanted for questioning in connection with the slaying of a D E A special agent earlier tonight, is waging a one-man war against his former partners in crime. Among the listed casualties so far are notorious mafia members Joey and Virgilio Finito, as well as Rico Muerte, himself a fugitive from the law and a suspect for several murders in the Chicago area. The N Y P D has been placed on full alert. A citywide A P B has been put out on Max Payne. Deputy Chief Jim Bravura has promised to take whatever steps necessary to bring him to justice. What those steps may be remains to be seen. For N Y C N N T V News, this is Kira Silver.
Evet, bakalım. Bu arada bütün olaylar bir akşamda oluyor anladığım kadarıyla. Şu ana kadar oynadığımız. Ee, New York şehri bir krizdeymiş. Valkyrie Related çete savaşları Bronx'ta devam ediyormuş. Görünüşe göre Max Payne e, narkotik ajanının öldürülmesiyle ilgili sorgulanmak için e, tutuklanması bekleniyormuş. Tek başına önceki ortaklarına savaş açmış Max Payne habere göre. E, ölen e, ya, ölenler arasında, bu akşam ölenler arasında mafya üyeleri Joey ve Virgilio Finito, bu öldürdüğümüz Finito kardeşler. Birinin adı Joey'miş, diğerinin adı Virgilio'ymuş. Öğrenmiş olduk böylelikle. As well as Rico Muerte. Rico Muerte de öldü. Ee, zaten kaçakmış kendisi Rico Muerte'nin Chicago bölgesinde e, işlenen cinayetlerden dolayı. New York polisi alarmdaymış. Jim Bravura bu şey komiser. E, gereken her şeyi yapacaklarmış. Gereken her şeyin ne olduğunu da ilerleyen zamanlarda görecekmişiz.
Camdan mı çıkacağız? Galiba camdan çıkacağız. Düşmüyoruz değil mi buradan? Düşmüyoruz. İnelim bakalım. Var mı burada bir şeyler? Yok. Şuradan gireceğiz. Geldik mi? Yavaş yavaş Jack Lupino'nun odasına yaklaşıyoruz ama bence dediğim gibi Jack Lupino'yu Jack Lupino'yu değil de Gognitti'yi bulacağız gibi geliyor bana.
This address unknown. I don't want to go there. It's the last place I'd want to But that's where I always end up anyway.
Pompalı pompalı olmaz. Pompalı olmaz. Pompalı olmaz.
Only, it's not me talking to the pink flamingo, but someone who looks the part down to the finest detail.
Pompalı adamlık değil. Ben kullandığım zaman hariç tabii. Ben kullanırsam tabii ki adamlık.
Except I'm hiding in the shadows, watching it all unfold.
Adamlığın dibi. Ya bir sus abicim ya. Ne var burada? O Ingram mermisi kaç? İyi, bayağı oldu. Çiftlisini kullanalım bakalım. Ne kadar güçlü olduğunu merak ettiğim için. Yani bu kadar mermi akıtmak istemiyorum ama. Tamam, şuradan akacağız. Ha, giriş burası. Burası baktığımız yer şu cadde burası. Yani bu kadar mermi harcamak istemiyorum burada. iki Ingram'lık. Ama ne kadar güçlü olduğunu çok merak ediyorum. Hoppalak. Yine patlamalar devam ediyor tabii ki. Haydi. Çıkamıyoruz üst kata. Yine saçma sapan bir SWAT mı oldu bu? Oha. Oha, ölüyorduk. Ingram'da bir kere dokunmam yetiyor anladığım kadarıyla. Yani ikili Ingram'la.
It's always red or blue and
What the fuck just happened? Duvar çatladı. Kapıdan giremiyoruz. Bu kapıdan da giremiyoruz. <laughs> Duvar düştü. <laughs> Girelim bakalım. Bir tek kapı kaldı. Kapı da açılmıyor. Yani Jack Lupino hala burada olması mümkün mü ya? Jack Lupino, ben olsam Jack Lupino'nun yerinde çoktan kendimi tahliye etmiştim yani buradan. Aynen, bir kere dokunmak yetiyor. İkili Ingram'la fantaziye gerek yok. Tamam, geldik abilerin olduğu kata.
Ben giriliyor mu?
What the hell are you standing around here for?
Giriliyor.
They're bombing us. What are you doing? You're doing nothing. What are you doing? This is war. Freaking war.
Aha Lupino, şey Jack Lupino'nun sesi değil mi lan bu? Gognitti mi yoksa? Gognitti ya da Lupino, ikisinden biri.
Vinnie Gognitti, just the man I've been killing to see.
Ah, Gognitti aynen.
Payne? Freaking Fed! I knew from day one there was something screwy about you. What do you think you're doing? You're a freaking cop. You ain't got squat on us. You can't just come in here waving your piece like it meant something. Yeah! Oh, my God. Oh, God, you shot me. Ah! You're dead, Payne! And what the hell are you waiting for, you apes? Kill him! Kill him!
With pleasure, boss.
Gognitti bailed. I made like Chow Yun-Fat.
Aha kaçıyor Gognitti. Biliyordum Gognitti'yi bulacağımızı. Lupino'nun burada bir işi yok. Şimdi. Ben kısaca bakalım hemen. Kapıyı kırıyoruz, giriyoruz. Gognitti. Tam da aradığım adam diyor. Payne. Seni lanet olası polis. Sende bir sıkıntı olduğunu zaten ilk günden beri biliyordum diyor. Ne düşünüyorsun lan diyor. Polissin oğlum sen diyor. Zaten buraya gelip böyle aletini çıkarıp sağa sola sallayamazsın diyor. Alet dediği silah. <laughs> Açıklama ihtiyacı duydum. Ee, Max Payne de vuruyor onu. Vurdun lan beni diyor. Payne öldün oğlum sen diyor. Ne duruyorsunuz oğlum, öldürseniz adamı diyor. Bunlar da zevkle patron diyorlar. Gognitti kaçtı. Ben de kovalayacağım şimdi onu bir. Pompalıyı vur. Pompalıyı vur. Pompalıyı vur. Pompalıyı vur. Öl artık. Güzel. Ben gidemiyoruz. Bakılacak.
A crumpled letter lay on Gognitti's desk.
Gognitti'nin masasında bir mektup var. Bakalım.
The letter was addressed to Don Punchinello, but Vinnie had never had the nerve to finish it.
Jack's gone voodoo. Just the other night, he shot Dino 'cause he wanted to see what his brains looked like splattered on the wall. He's a freaking mad dog. We're running out of men and business fast.
Gognitti had been living in mortal fear of his boss. Jack Lupino was a psycho.
Evet. Tekrar hemen bakıyoruz. Ee, mektup Don Punchinello'ymuş. Angelo Punchinello'ya. Vinnie ama mektubu bitirememiş bir türlü. Şey diyor, Jack diyor kafayı yedi diyor. Sadece önceki akşam Dino'yu beyninin nasıl göründüğünü merak ettiği için vurdu, dağıttı diyor. Ateş etti, öldürdü yani. Delirmiş bir köpek gibi diyor. Adamlarımız bitiyor diyor. İşte boka sarıyor iyice dedi. Gognitti de e, patronundan ölesiye korkuya yaşıyormuş. Jack Lupino psikopatın teki olduğu için. Yani Lupino'yu satmaya çalışıyor. Yani bu Punchinello'ya açıkçası şey demek. Kardeşim Punchinello, sen bak Jack Lupino'yu aradan çıkar, beni koy işin başına diyor Gognitti.
Ne güzel işimizi görelim seninle birlikte.
Vinnie Gognitti was running scared. He could run, but with a bullet in his stomach like a broken bottle of Tabasco, he was quickly running out of time. He knew where his boss was, and I wanted to square things up with Jack Lupino. Gognitti would be moving fast. I don't know about angels, but it's fear that gives men wings.
<laughs> Burada güzel bir gönderme yaptı. Ee, Gognitti yarasıyla belli bir yere kadar kaçabilir dedi. Ee, ilaç insanlara kanat verebilir mi bilmiyorum ama dedi korku çok güzel veriyor dedi. Yani Gognitti patronuna kaçacakmış. Patronunun nerede olduğunu biliyormuş Gognitti. Biz de böylelikle sanırım onu kovalayarak patronuna ulaşmaya çalışacağız. Nereden gidiyor lan bu adam? Buradan mı gidiyor? Yukarı mı gidiyor? Kapanma sesleri falan geliyor. Jack Lupino kaç. Benim öğrenmem lazım ya ondan. Oğlum giden trenin üstüne öyle atlanır mı?
Gognitti hitched a ride. To catch him, I'd have to follow his lead.
I have to follow his lead ne demek oğlum? Ben de mi zıplayacağım ya? <laughs> Ben de zıplamayacakmışım. Evet, buradayız. Gognitti'yi nasıl yakalamam gerektiği konusunda hiçbir fikrim yok. Buradan karşıya atlayabilir miyim acaba? O da olmadı. Bir geri gidelim bakalım nasıl olacak ama benim... Oğlum inip trene mi bineceğim, ne yapacağım lan? Böyle de olmadı. Buradan değil ya, başka bir şey yapacağız. Bir geri dönmeyi deneyeyim bakayım. Evet, en başa gittim. Başta da bir şey yok. Maalesef. Anlayamıyorum şu anda ama anlayacağız bakalım. Lan. Buradan tren gelirken zıplayacağız. Trene mi zıplayacağız acaba? Öyle ileri doğru mu zıplayacağız ki? Böyle bir şey olacak ya. yüzde doksan yani.
Hadi oğlum. Oldu aynen.
This was my second train ride of the night. The way it started didn't promise anything better than the last one. Freezing wind tearing at my face like sandpaper and razors, ice hard and slick under my hands and feet. And somewhere in the background the wail of sirens, the city howling after me. New York sped by in fast forward, dark rooftop water towers and a dead forest of antennas and chimneys, all a blur. When the train he was riding slowed down, Gognitti made his move.
Bindiği tren yavaşlayınca harekete geçmiş. Oha, adam düşmedi bile. Bir de yaralı yani. Ben de düşmedim. <laughs> Harika. Adam yemin ediyorum o karnındaki yarayla free running yapıyor. Düştü mü lan? Neyse bölüm bitti. Bir dahaki şey bakarız ona. Şu yazılara bakalım. Police Brutality bölümünü oynayacağız. Bu, bu geceki ikinci trenim. Ee, görünüşe bakılırsa ilkinden daha iyi olacağını söyleyemeyeceğim. Buz gibi rüzgar, jilet gibi suratını kesiyormuş. Arkada New York manzaraları falan filan diyor bunlar. Gognitti tren yavaşladığında hamlesini yaptı. Tamamdır. Bölüm bitti arkadaşlar. Ee, görüşmek üzere diyorum. Bir dahaki bölümde e, um, sanıyorum ki Gognitti'yi öldüreceğiz. Yani hikaye gidişine göre Gognitti'yi öldürüp Lupino'nun yerini öğreneceğiz gibi geliyor bana. Ee, o yüzden bir dahaki bölümde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.